Sabah beş suları Niyazi Taşı almaya gidiyorum. Şu kalınlığıma bakın. Şu an Kayseri'deyim. Gece soğuğu olduğu için böyle. Ve şöyle bir karanlıkta <laughs> ilerliyoruz. Ben pek gece yolculuğu yapamıyorum aslında. Işıklar gözümü çok alıyor ama çıktık bakalım, hayırlısıyla inşallah sağ salim varacağız. Usul yavaş gidiyoruz. Şu gün doğumunu kayda almak istedim. Çok güzel. Sise bakar mısınız? Sisten görünmüyor şu an. Ara ara açılıyor ama kapanıyor. Ve şu an kocamı almaya geldim ve trafik var. İnşallah yakın bir yerde bulabilirsem. Arabayı park edip kocişimi alacağım. Birkaç çıkan olmuş ama tören bitmeden nasıl çıkardılar anlamadım yani. Şöyle beni görün. Ve lahana halimle karşınızdayım. Şimdi geldim kocişimi almaya. Araba için tabii ki de yer aramadım. Her zaman için parasını veririm, durur nerede durursa yani. Hem de çıkışımız kolay olsun. Ah, lahana lahana elli kat giyindim. Burası gerçekten soğuk. Kocamı hasta olmadan buradan götüreyim. Gördüğünüz gibi askeri sınırlar içerisindeyiz. Kocişim su. Geldim bebeğim. Minnoş. Oo, bizimkiler sıraya geçmiş. Ay heyecanlandım. Kocişim. Giden askerler var ama onları niye saldılar anlamadım gerçekten. Neyse minnoş sorarım ben şimdi. Galiba yemin ediyorlar. Ay kocişim su. Tipi çok komik. Bakalım kamuflajı nasıl olmuş, çok merak ediyorum. İlk defa göreceğim. Bunu çekmesem olmazdı.
Sizler de sağ olun.
Helal yazıyor. Bunu çekmesem olmazdı asla. Tören başlıyor.
Geldikleri yerden mi gidecekler? Bir iki oradan, üç buradan.
Yok, daha Mustafa Gül yolda.
Askerimi aldım.
Tamam, bol bol çektim kanka.
Askerimi aldım.
Rica ederim. Tamam, geliyorum ben de biraz. Aldın mı askerini?
Kocişimi aldım. Askerim.
Nihayet buluştuk.
Aşkım hala on yedinci sırada olacaktın. on sekiz.
on sekize kaydık bugün.
Niye öyle oldu?
Öyle biri
Evet, Niyaz Turş'un sırası yakın olduğu için onu çok kolay buldum. Fotoğrafımızı çekindik, videomuzu çektik. Şimdi parkalarını bırakıp gelecek, ben onu dışarıda bekleyeceğim. Şimdi gidiyorum dışarıya. Ne kadar sürer beklemem bilmiyorum ama her yer ana baba günü. Herkes evladıyla buluştuğu için öyle bir şey, böyle bir ortam yani. Şöyle bir göstereyim.
Yürüye çıkacağız sonra nizami şekilde.